Kim bu Ayasofya'yı camiye dönüştüren vakfiyemi değiştirirse Allah'ın, peygamberin, bütün yöneticilerin ve dahi bütün Müslümanların ebediyen laneti onun ve onların üzerine olsun. Fatih Sultan Mehmet. Seyircilerimizden Sayın Hasan Özürek göndermişler. Böyle bir şey var mı yok mu diyorlar. Efendim. Anlatamıyorum.
Bir kere Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet diye kendini yazmaz. <laughs> Yani.
Efendim, vakfiye bu. Deminden beri söylüyoruz. Vakfiye bu. Böyle bir şey yok.
Bu vakfiye içeri böyle yılda bir kez açılıyor. Törenle açılıyor. Böyle her ortamda açılmıyor. Bir kez açılıyor. Herkesin huzurunda okunuyor. Okunduktan sonra bu vakfiye içerisinde konulan şartlar yerine getirilmiş mi, getirilmemiş mi değerlendiriliyor. Eğer getirilmemişse tamamlanması için uyarı veriliyor. Yine yapılmamışsa bu sefer cezalandırma noktasına gidiliyor. Bu şekilde artı çok da meşhur bir bedduası vardır sonunda. Eğer bu vakfeye uygun hareket edilmezse Allah'ın, peygamberin, meleklerinin laneti üzerine olsun şeklinde de.
Fatih Sultan Mehmet kim ki bozuk teviller, hurafe ve dedikodudan öteye geçmeyen batıl gerekçelerle bu vakfın tebdili ve iptali için gayret gösterirse, vakfın ortadan kalkmasına veya maksadından veya gayesinden başka bir gayeye çevrilmesine kastederse, vakfın temel hayır müesseselerinden birinin yerine başka bir kurum ikame eylemek, temel müesseselerinden birinden taviz vermek ve vakfın bölümlerinden birine itiraz etmek dilerse veya bu manada yapılacak değişiklik ve itirazlara yardımcı olur. Şu anda buna yardımcı olanlar bile bu bedduaya gidiyor, ben söyleyeyim.
Maruz.
Değişiklik veya itirazlara yardımcı olur, yol gösterirse, şer-i şerife aykırı olarak vakıfta tasarruf etmeye azmeylerse, mesela vakfiyeye aykırı ferman, berat, tomar, talik yazarsa yahut tevliyet hakkı resmi yahut takrir hakkı resmi ve benzeri bir şey talep ederse, batıl tasarruflarından birini işler yahut bu tür tasarrufları tamamen geçersiz olan yazılı kayıtlara ve defterlere kaydeder. Bu tür haksız işlemlerini yalanlar yumağı olan hesaplarına ilhak ederse açıkça büyük bir haramı işlemiş olur. Günahı gerektiren bir fiili irtikab eylemiş olur. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti üzerlerine olsun.
Çok ağır.
Ebediyen cehennemde kalsınlar. Onların azapları asla hafifletilmesin. Onlara ebediyen merhamet olunmasın. Kim bunları duyup gördü?